Kovid oldu ve dediğiniz gibi işte <laughs> falan diye ayakta geçirdi. Hatta belki de geçirdiğini fark etmedi de bir vesileyle kanına bakıldı, işte bir şeylere bakıldı ve sen bunu geçirmişsin denildi. Ya da kişi geçiriyor, normal hayatına devam ediyor ama BT çekiliyor, akciğerinde buzlu cam görüntüsü aylarca devam edebiliyor. Bu insanlar ben geçirdim deyip de ara ara kontrollere girmeliler mi? Bu da büyük bir detay.
Şimdi kovid tanısı konulduktan sonra eğer bir kişide ciddi bir nefes darlığı ya da o parmaktan ölçtüğümüz satürasyonda ciddi bir düşüklük yoksa
Hı. Hı.
kişinin devamlı kontrole gitmesinde bir fayda yok.
Hı.
Kişinin ilaçlarını çok değiştirmesinin bir anlamı yok.
Hı.
Kişinin devamlı bilgisayar tomografi çekilmesinde bir anlamı yok. Her bilgisayar tomografi akciğere ayrı bir zararı vardır.
Radyasyon.
Radyasyon verdiği için. O da bir fibrozis yapar. Gözle görülür görülmez.
Hı.
Çok düşük düşük.
Hı.
Bunu şöyle düşünün hocam. <clears throat> İnsan <clears throat> büyürken büyüdüğünü hissetmez.
Evet.
Hücreler o kadar küçüktür ki yavaş yavaş büyürsünüz.
Hı.
Bunu hiç hissetmezsiniz ama 6 ay sonra bakarsınız boyunuz uzamıştır. Küçüklükten büyüklüğe geçişten anlatıyorum.
Hı hı. Doğru.
Şimdi iltihaplar ve vücut olan zararlar çok küçük küçük birikir. Belirli bir seviyenin üzerinde ben varım der. O nedenle riskli olan her ortamdan uzak durmak gerekir.
Hı.
Yani yanlış oturduğunuz zaman koltuğa ilk başta biraz hiçbir sıkıntınız olmaz. Sonra biraz ağrılarınız başlar. Sonra iyice bakarsınız ki düz oturamaz hale geldiniz. Neden? O birikti, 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 artık bardak taştı.
Doğru.
O nedenle eğer riskli bir durumunuz, yani satürasyonunuz düşmüyorsa, akciğerinizde ciddi bir sıkıntı ilk başta görülmediyse ve şikayetleriniz ilerlemiyorsa normal devletin verdiği ilaçları kullanın ve benim özellikle ilk günlerde söylediğim, sonra da bunu hakikaten kural haline gelen kan sulandırıcı kullanın. Bu net.
Aa, evet.
Tabii kan sulandırıcı, tabii kan sulandırıcı, bak o zaman bile söyledim, Mart ayında da söyledim.
Bizde de söylediniz onu hocam.
Kan sulandırıcı kullanın.
Ha.
Kan sulandırıcıdan nedir efendim?
Evet.
Kan sulandırıcı kanama yapabilir. Bir kanamayla pıhtılaşmayı karşılaştırdığınız zaman cerrah olarak ve doktor olarak kanama yine pıhtılaşmaya göre daha iyidir. Onu da söyleyeyim.
Hı.
Tabii bu beyin kanaması ve göz kanaması hariç.
Hı.
Onu da kontrol ediyoruz zaten. O nedenle pıhtılaşma riskini minimalize etmek için kan sulandırıcı kullanmalarında fayda var. Hastalık şiddetlenmezse, şikayetleri değişmezse stabil durun. Hiçbir sıkıntı yok. Zaten hastalığınız geçecektir. Ha geçti.
Buzlu cam görüntüsü ne oldu? Buzlu cam görüntüsü kaybolur filmde. Ama ultrastrüktürel, yani hücresel düzeyde bir film çeksek orada bozukluklar vardır ve başlamıştır.
Hmm.
İlerler mi? Hayır. Bir daha yakalanmazsanız ilerlemez. Ama onun üzerine bir verem yaşadınız.
Evet.
Onun üzerine bir akciğer apsesi yaşadınız. Onun üzerine başka bir bakteri yaşadınız. O iltihaplar sağda solda birleşti. Hepsi yükseldi. Alın size akciğer yetmezliği. Yani bir kovid sizi direkt olarak akciğer yetmezliğine sokabileceği gibi birçok hastalık birleşerek sizi akciğer yetmezliğine sokabilir.
Ya Allah.
O nedenle bir kere kovid geçiren kendini Süpermen gibi hissetmesin ve tekrar kendini korumaya alsın.
Heh, heh. Yani bir kere kovid geçirenin ikinci, üçüncü defa geçirdiğini de ben duydum, okudum ki
Tabii. Duydunuz ve duyacaksınız da. Hiç merak etmeyin. O yüzden o antikor seviyesine bakılması önemlidir aşıdan önce. Kovid geçirdiniz. 6 ay genelde antikor sizi korur. O nedenle aşı yapılmaz. 6 ay sonra zaten antikor düzeyinize bakarlar. Yani askerliğiniz yeterli mi arkadaş?
hı,
Yeterli. Bu mikrobu tanıyor mu? Tanıyor. Bırakın onu. Ona yapmayın. Ama 6 ayda asker seviyeniz biraz düşüyor olabilir. Her vücut aynı değil.
doğru.
Ona bakarlar antikor. Antikor belli seviyenin altındaysa aşınızı tekrar olursunuz. Güzelce ikinci Covid'i yaşamadan hayatınızı geçirebilirsiniz.
Evet. Çünkü